Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ABS uyarı ışığının yanmaya devam etmesiyle ilgili bir video hazırladım. Bu videoda ABS uyarı ışığının ne anlama geldiğini, neden yandığını ve nasıl düzeltilebileceğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca ABS uyarı ışığının yanmaya devam etmesinin olası nedenlerini ve çözümlerini de ele alacağım. Bu video, ABS uyarı ışığıyla ilgili sorun yaşayan herkes için faydalı olacaktır. Umarım beğenirsiniz. Acil durum frenini kontrol edin. ABS uyarı ışığınızın yanmaya devam etmesinin bir nedeni de acil durum freniniz olabilir. Acil durum freninizin tamamen serbest bırakıldığından emin olun. Bazen, fren pedalına hafif bir basınç bile ışığın yanmasına neden olabilir. Fren pedalına basın ve bırakın. Işık sönerse, sorun acil durum freninizdir. Fren hidroligi seviyesini kontrol edin. Fren hidroligi seviyeniz düşükse, bu da ABS uyarı ışığınızın yanmasına neden olabilir. Fren hidroligi seviyenizi kontrol etmek için, aracınızın kullanım kılavuzuna bakın. Fren hidroligi seviyesi düşükse, hidroligi tamamlayın ve ışığın sonup sönmediğine bakın. ABS sensörlerini kontrol edin. ABS sensörleri, tekerleklerinizin hızını ölçer ve bu bilgileri ABS kontrol ünitesine gönderir. Sensörlerden biri kirli veya hasarlıysa, bu da ABS uyarı ışığınızın yanmasına neden olabilir. ABS sensörlerinizi kontrol etmek için, aracınızı bir tamirciye götürmeniz gerekebilir. ABS kontrol ünitesini kontrol edin. ABS kontrol ünitesi, ABS sisteminin beynidir. Kontrol ünitesi arızalıysa, bu da ABS uyarı ışığınızın yanmasına neden olabilir. ABS kontrol ünitenizi kontrol etmek için, aracınızı bir tamirciye götürmeniz gerekebilir. Diğer olası nedenler. ABS uyarı ışığınızın yanmasının diğer olası nedenleri arasında şunlar yer alır: Arızalı bir tekerlek hız sensörü, hasarlı bir ABS kablosu, arızalı bir ABS pompası, arızalı bir ABS valfi. Sonuç: ABS uyarı ışığınızın yanmaya devam etmesi, ABS sisteminizde bir sorun olduğu anlamına gelir. Bu sorunu gidermek için, aracınızı bir tamirciye götürmeniz gerekebilir. ABS sisteminiz düzgün çalışmıyorsa, frenleriniz düzgün çalışmayabilir ve bu da bir kazaya neden olabilir. Auto 24 bujileri. Auto 24, Türkiye'nin önde gelen buji üreticilerinden biridir. Auto 24 bujileri, yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiştir ve uzun ömürlüdür. ABS uyarı ışığınızın yanmasıyla ilgili sorun yaşıyorsanız, Auto 24 bujilerini kullanmayı deneyin. Hidrolik basınç kaybı. ABS uyarı ışığınızın yanmaya devam etmesinin en yaygın nedenlerinden biri hidrolik basınç kaybıdır.
Bu, fren sisteminizdeki sıvının azalması veya hava alması nedeniyle olabilir. Fren hidroligi seviyenizi kontrol ederek ve gerekirse tamamlayarak başlayabilirsiniz. Hala sorun yaşıyorsanız, fren sisteminizde bir sızıntı olup olmadığını kontrol etmeniz gerekebilir. Hidroliginizi kontrol edin. Hidroliginizin iyi durumda olduğundan emin olmak önemlidir. Kirli veya ısınmış hidrolik, ABS sisteminizin düzgün çalışmasını engelleyebilir. Hidroliginizi düzenli olarak kontrol etmeli ve gerekirse değiştirmelisiniz. ABS ışığı hala yanmıyor. Hidrolik basıncınızı ve hidroliginizi kontrol ettikten sonra ABS ışığınız hala yanıyorsa, sorun ABS sensöründe veya kontrol ünitesinde olabilir. Bu durumda, aracınızı bir tamirciye götürmeniz gerekecektir. Ek bilgiler: ABS uyarı ışığınız yanıyorsa, aracınızı kullanmaya devam edebilirsiniz, ancak fren mesafeniz artabilir. ABS sisteminiz düzgün çalışmıyorsa, ıslak veya kaygan yollarda aracınızı kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. ABS sisteminizin düzgün çalıştığından emin olmak için, düzenli olarak kontrol ettirmeniz önemlidir. Sonuç: ABS uyarı ışığınızın yanmaya devam etmesinin birkaç nedeni olabilir. Bu nedenleri kontrol ederek ve gerekirse onarım yaptırarak, ABS sisteminizin düzgün çalışmasını saklayabilirsiniz.